Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tığ işi yine çok güzel bir model tarifi paylaşacağım. Böyle ajurlu çok güzel bir örnek. Bakın çarpı işi dediğimiz bir model. Oldukça güzel bir yapımı var. Hemen diğer tarafında sizlere göstermek istiyorum. Çok zarif duruyor. Bakın bunu birçok örgünüzde kullanabilirsiniz. Giysi çalışmalarında, bluzlarda, yazlık örgülerde çok güzel olacaktır. Bunun dışında şallar yapabilirsiniz. Atkılar, runnerlar çalışabilirsiniz. Çanta çalışmalarında dahi çok güzel olacağını düşünüyorum. Bakın gerçekten güzel bir örnek. Çok da keyifli, kolay bir yapımı var ve bütün yapım aşamasını detaylı olarak video içerisinde sizlerle adım adım paylaştım. Umarım faydalı bir içerik olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın içeriği %100 pamuk olan pür koton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi bu şekilde kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Modeli ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. İstediğimiz ölçüden yaklaşık bir 10-15 santim fazla fazla olacak şekilde başlangıç zincirlerinizi hazırlayın. Artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz. Şimdi modeli küçük bir örnekle tarif edeceğim için bu kadar zincir benim için yeterli. Şimdi yeteri kadar zincirimizi çektikten sonra son zinciri bırakıp bir diğer zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var, doluyorum. İkisinin içerisinden geçirerek bir tane sık iğne ördüm. 1, 2, 3 zincir çekip 1, 2 kere ipimizi tığımıza doluyoruz. Sık iğneyi ördüğümüz aynı zincirin içerisine gelip ilmek çıkardık. 4 ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örüp diğer ilmeği bekletiyoruz. Tekrar 1, 2 kere dolayarak aynı boşluğun içerisine batıp ilmek çıkartıp doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte son kalan 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Sonra tekrar 2 kere dolayarak alt kısımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir bırakıp 7. zincirin içerisine Batıyoruz. 7. zincire batıp ilmek çıkardık. 4 ilmek var, yine doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örüyoruz. Sonra tekrar iki kere dolayarak aynı zincirin içerisine tekrar gelip ilmek çıkardık, doluyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Son kalan 3 ilmeği buradaki gibi dolayarak 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip 7. zincire bakın aynı zincire gelip bir tane direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bakın şu şekilde. Sık iğne ördükten sonra 1, 2, 3 zincir, 2 kere doluyoruz. Buradaki yaptığımızı tekrar ediyoruz. Bakın sık iğneden sonra 3 zincir, 2 kere doladık. Aynı boşluğa gelip ilmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Tekrar 2 kere doladık. Aynı boşluğa gelip batıp ilmek çıkarıp ikisini birlikte, ikisini birlikte. Son 3 kalan ilmeği tek seferde topluyoruz. Bakın böyle V'ler oluşturuyoruz. Ters V'ler. Bakın bu şekilde. Şimdi direkt iki kere dolayarak alt kısımda şu arada bakın sıkışmış bir zincirimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir bırakıp 7. zincire batıyorum. 7. zincire batıp ilmek çıkardım. İlk iki ilmekleri örüp diğer ilmeği bekletiyorum. İki kere doluyorum. Aynı noktaya gelip yine ilk iki ilmekleri örüp 3 ilmek olduğunda üçünü tek seferde topluyorum. Sonrasında bu noktada bakın şuradaki yaptığımız işlemi yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Hemen aynı zincire gelip bakın battığımız boşluğa gelip bir tane sık iğne. Sık iğneden sonra 1, 2, 3 zincir. 2 kere dolayarak aynı boşluğa gelip yine ilk iki ilmekleri alarak 3 ilmeği elde ediyoruz. 2 kez batıyoruz bu şekilde. 3 ilmeği tek seferde topladık. Doluyoruz 2 kere. Altta yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zincire batıp ilk iki ilmekleri örüyoruz. 2 kere doluyoruz. Aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri örüyoruz. Ve 3 ilmek olduğunu tek seferde topladık. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip hemen aynı boşluğa gelip bir tane sık iğne örüyoruz. Bakın hemen şöyle modeli göstermek istiyorum sizlere.
Bu şekilde ne kadar yapmak istiyorsanız. Şimdi sık iğne bizim bitiş noktamız olacak bakın. Şöyle örnek, birinci örnek, ikinci örnek, üçüncü örnek. Şimdi 3 zincir çekip sık iğne ördüğümüz noktada sıramızı bitireceğiz. Ne kadar istiyorsanız uzunluğunu o kadar devam ettirebilirsiniz. Şimdi sıramız bitti. Bir üst sıraya geçeceğiz. Üst sıra için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Eliniz sıkıysa 6 zincir de çekebilirsiniz. Örgümü ters çeviriyorum. 2 kere doluyorum. Şimdi bakın. Burada tam şu orta noktaya batıyorum bakın. Ters V dediğimin bakın şu tam orta noktasına. Bu kısma gelip aynı örneği çalışıyorum. 2, 2 ilmekleri topladım. Diğer iki ilmek bekliyor. 2 kere doladım. Aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri ördüm. 3 ilmeği tek seferde topladım. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa geliyorum bakın. Bir tane sık iğne. Şimdi burada çarpı örneğini oluşturmam için ters V yaptım. Şimdi normal açık V yapacağım. Bu yüzden bakın örneği bu şekilde ilerletiyoruz. Sık iğneden sonra 1, 2, 3 zincir. Yine iki kez dolayarak aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi doluyorum, 3 ilmeği tek seferde topladım. Bakın çarpı örneği ortaya çıkmış oldu. Şimdi burada ilmekleri topladıktan sonra diğer tepe noktaya geleceğim için bakın ters V'nin şu uç noktasına geleceğim için direkt iki kere doluyorum. Hemen modelin bakın iki noktanın kesiştiği tam şu sivri noktaya bakın bu kısma batıyorum. İlk iki ilmekleri örüyorum. Tekrar iki kez dolayarak aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri örüp 3 ilmeği tek seferde topluyorum. Şimdi baştaki yaptığım işlemi burada da aynen tekrar edeceğim. 1, 2, 3 zincir, aynı boşluğa gelip bir tane sık iğne, sık iğneden sonra 1, 2, 3 zincir, iki kere dolayarak aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri örerek iki kez batış yapıp 3 ilmeği elde ediyoruz. 3'ünü tek seferde topladık. Bakın çarpı örneklerini bu şekilde elde ediyoruz. Şimdi bu yaptığımız işlemi bu üçüncü noktada da birebir aynı şekilde tekrar edeceğiz. Direkt iki kez dolayarak hemen sivri bakın noktaya gelip batıp ilk iki ilmekleri sizlere diğer iki örnekte tarif ettiğimiz gibi 3 ilmeği topluyorum. 1, 1 1 2 3 aynı boşluğa gelip bir sık iğne, 1 2 3 doluyorum aynı boşluğa, ilk iki ilmekleri örerek iki kez batış yapıyorum. Ve 3 ilmeği topladım. Şimdi burada bitiş önemli bakın. Çarpı örneğini elde ettik. Burada şimdi bitiş yapacağız. Bitiş yapmak için de 1, 2, bu kez 3 kez doluyorum. Hatırlayalım, başlarken bir tane sık iğne örmüştük. Hemen bu sık iğnenin tepe noktasını buluyorum bakın. İlk sık iğne. Hemen şurada çevirip baktığınız zaman da ilk sık iğneyi çok rahatlıkla görürsünüz. Hemen şu ilk sık iğnenin olduğu noktaya batıp ilmek çıkarıyorum. Doladım. İkisini birlikte, ikisini birlikte, 2 ve son 2'yi de çekerek bu şekilde sıramı bitiriyorum. 3 kez dolayarak sıra bitişimizi yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Model iki sıradan oluşuyor. Sürekli bu iki sırayı tekrar ederek örneğimizi hazırlamış olacağız. Şimdi ilk sırayı tekrar ediyoruz. Bakın bir zincir çektim ve buradaki son ördüğüm trabzanın boşluğuna geliyorum ve bir tane sık iğne ile başlıyorum. Buradaki yaptığımız gibi bakın sık iğne ile başlamıştık. Bakın sık iğneye batarak da sırayı bitirdik. Şimdi sık iğneden sonra ne yapmıştık ilk sırada? 1, 2, 3 zincir. İki kez dolayarak aynı boşluğa gelip ilk iki ilmekleri toplamıştık. İki kez bu işlemi yapmıştık. Ve 3 ilmeği tek seferde topladık. Sonra bakın 6 zincir geçmiştik. Şimdi burada 3 zincir burada var, 3 zincir burada var. Bakın 6 zincir geçeceğimiz şuradaki gibi bakın zincirli noktaları geçip tepe noktayı bulacağız bakın. Tepe noktaya çalışacağız. Yani şu kısım. Aynı birinci sıradaki örneğin olduğu nokta. Bu noktaya çalışacağız. İki kere doluyoruz. Hemen bakın alt sırada da zaten birebir yansıması var. Bakın aynı tepe noktaya gelip ilk iki ilmekleri örüyoruz. 3 ilmeği tek seferde topladık. Sonra 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa gelip bir tane sık iğne, 1, 2, 3 zincir. İki kere dolayarak aynı boşluğa gelip bakın ilk iki ilmekleri örüp 3 ilmeği tek seferde topluyoruz. Bakın ilk sırayı tekrar ediyoruz bu şekilde. Sonra tekrar iki kez dolayarak buradaki 3 zincirlik noktaları geçip hemen şu tepe sivri noktaya geliyoruz. Ve aynı işlemleri tekrar ediyoruz. 3 ilmek olunca topluyoruz. Sonra 3 zincir aynı boşluğa gelip bir tane sık iğnemizi örüyoruz. Sık iğneden sonra 3 zincir iki kere dolayarak Bakın aynı işlemi tekrar ediyorum. Burada belki sıra bitişi merak edilebilir. İki kere doladım. Şimdi sıra sonu neresi? Bakın burada sık iğneyi kullanmıştık. Burada sıra başlangıcında sık iğneyi kullanmıştık. Burada direkt bakın son ördüğümüz şu tepe noktayı hemen zincirden sonra gelen şu tepe noktayı kullanacağız. Tepeye batıp ilk iki ilmekleri öreceğiz. 3 ilmeği tek seferde topladık. Şimdi burada bitişi yapmamız gerekiyor. Zincir ve sık iğne ile. Bunun için ne yapıyorduk? 1, 2, 3 zincir çekip aynı noktaya geliyorum ve bir tane sık iğne örüyorum. Sıramı ilk baştaki gibi bakın örneği kurdum. Sık iğne ile sıramı bitirdim. Şimdi örnek böyle aşağı doğru görünüyor fakat şimdi yukarı çıkarken 5 zincirle yukarı çıkacağız. Hemen sık iğneden sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve örgümü çeviriyorum. Şimdi ikinci sıradaki yaptığım işlemi birebir aynı şekilde tekrar etmiş olacağım. 5 zincirden sonra 2 kere dolayarak hemen gelen tepe sivri noktaya batıp ilk iki ilmeklerimi örüyorum. Tek seferde topladım. Bakın yeni bir çarpıyı elde etmiş oluyoruz. Yani model 1-2 sıradan oluşuyor. Şimdi birinci sıra ve ikinci sırayı tekrar ederek sıramızı bitirmiş olacağız. Bitişi yaparken de bakın başlangıçtaki gibi şurada zincirlerle bitiş yapmak istiyoruz. Bunun için de ne yapacağız? Şöyle sökelim. Yeteri kadar örgümüzü büyüttük. Burada yine bakın sırayı bitirirken birinci sırayı ördükten sonra ikinci sıraya geçerken ki yaptığımız işlemi yapacağız. Sık iğneden sonra ne yapmıştık? 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum kasma yapmasın diye ve örgümü çeviriyorum. 6 zincirden sonra bakın şu bitiş noktasını yapacağım. Başlangıçtaki gibi zincirlerle dengeli bir bitiş yapacağım için 6 zincir çekip hemen sivri noktaya geliyorum ve buraya bir tane sık iğne örüyorum. Ve bakın bana şu 3 zincir bir trabzanı, 3 zincirde şu aradaki 3 zincirlik boşluğu vermiş oluyor. Yani tam bir köşe oluşturuyor bakın bitişi yaparken. Sonra devam ediyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen diğer bir sivri tepeyi buluyorum. Bakın şu nokta. Hemen batıp direkt sık iğne. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen bir diğer sivri noktayı buluyorum. Sık iğne. Bu şekilde bakın modeli başlangıçtaki gibi bitirmiş olacağız. 1, 2, 3 zincir. Son bitiş olduğu için 3 zincir çekip bir kez tığıma doluyorum. Burada başlarken sık iğnemiz vardı. Bu sık iğnenin tepesine batıp ilmek çıkardım. İkili trabzan örüp şöyle bir de zincir çekelim. İkili trabzanla Sıramı tamamlıyorum bakın. Tam bir çerçeve yapmış oluyoruz. Şöyle diğer taraftan da bakalım. Sıra oldukça muntazam bitiyor bakın. Büyük örnekte de şöyle gösterelim. Tam bir çerçeve yapıp örgümüzü tamamlamış oluyoruz. Şöyle kenar noktaları da gösterecek olursam detaylı olarak bakın bu şekilde parçamızı istediğimiz ölçüde büyütebiliriz. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım anlaşılır olmuştur. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.